Evet arkadaşlar, bugün Amsterdam'dayız ve kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Amsterdam'dayız. İnanç geri geri giderken düşecek.
İlk izlenimim şantiye. Kazı yapmayı biliyor ama temizliği bilmiyor. Ne uyarıyoruz kendilerini. Oy yok. Şimdi Amsterdam'ın içlerine, derinlerine doğru ilerliyoruz. İnlerine giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Red Light Street'ten geçtik. Korona dolayısıyla birçok işçi çıkarımı olmuş. Pek kimseyi göremedik.
Yine alkolsüz bir bölge herhalde. doksan beş euro.
Evet, yani mahalle dediğim gibi daha mutasip bir yer şeyine çeviriyoruz yavaş yavaş.
Çok ot kokuyor ama ya. Beynim döndü vallahi.
Sana göre değil buralar.
Ana meydan. Evet evet yardımcı ol. Her yer idrar ve amonyak kokusu. Değil mi? Yerde izmaritler. Burada binalar gibi tabelalar da yamulabiliyor.
Tabelalar da yamuk. Amsterdam'a gidiyoruz. Trenimiz geldi. Amsterdam'a gidiyoruz. Bülgo. Bundan sonraki adım. Seninki ne?
Dinançe.
Evet arkadaşlar, şimdi Amsterdam tren istasyonundayız.
Gel gel gel.
Starbucks'a götüreceksin tarihi. Buranın Starbucks'ı çok ünlüymüş. Oraya gidiyoruz.
Burası normalde bekleme salonu. İşte şu an Starbucks olan yer ikinci sınıf bekleme salonu. Bu restoran olan bir yer var. Birinci sınıf bekleme salonu. Bir de kraliyet bekleme salonu var. Kırmızı e, şeyle böyle halılı malılı bir yer. Orasını göremiyoruz. Fakat şu an Starbucks'a bakabiliriz.
Teleskopçular, Amsterdam'a girmiş bulunmaktayız.
Hoş geldin.
Amsterdam'a hoş geldiniz.
Biz Amsterdam'a günlük Eindhoven'dan on euroluk bilet bulduk. Aşağı linkini bırakıyoruz bulduğumuz sitenin. Siz de oradan ucuz biletler bulabilirsiniz. Arkadaşlar gene Amsterdam Belediyesi çalışıyor. Her yer kazılmış. Yani bir gittiğimiz yerde kazılmamış olsun. Buraya demir yolu yapıyorlar.
Evet. Şöyle bir şey yapacaklar şu an inşaatta burası maalesef.
İlk izlenimim şantiye. Bakalım ama arkada böyle güzel evler vardı. Şimdi oralara gidip görünce oralar güzeldir. Nereye gitsek bir yenilenme bir şantiye oluyor yalnız. Bizim şansımız ama artık nedir? Ve ot kokuları gelmeye başladı. <laughs> Şehre yaklaştıkça ot ve mantar.
Ot, ot sağlığa zararlı mı?
Evet, sağlığa zararlı.
Şurada gördüğünüz evler inanılmaz. Senin burada fotoğrafını çekseydik İnanç.
Aa bak yamulmuş ev.
Şuradan bir foto moto. İnanç evlerin fotoğrafını çekmeyi tercih etti benim fotoğrafımı çekmektense. Saat on bir kırk olmasına rağmen bayağı kalabalık. Kimse maske takmıyor. Sadece benim önümde bir maske var. Çık çık. Şaka mı?
Dışarı, yani şu red light bölgesi falan turistler çok elinde içiyor, takılıyor diye sokakta içmeyi yasakladılar. Alkolü yasakladık. Ee, sıra fuhşiyata geldi. Red light'ı da kapayacağız. Ondan sonra da kadınları tabii biraz daha mutasip giyinmeye şey yapacağız. Burasını öyle bir muhafazakar bir hale getiriyoruz şu an için Red Light'ı. Yani burası daha çok artık hani Red Light değil de ailelere hitap eden, pankek yiyip hani ayran içeceğiniz bir yer haline gelecek. Ahlakamız bozulmasın diye düşündük.
Çöktü çökecek baksana ya şuna.
Çok seviyorum ben. Her binada bu logolardan var. Şu an toplamışlar. Orada ne iş yapıldığını gösteriyor. Mesela hani bir fırınsa o bir ekmek logosu falan gibi, balıkçıysa balık logosu gibi e, şeyler.
Hmm. Arkadaşlar bayağı yatık bir bina. Hani buradan görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı yatık yani.
Evet, bu bayağı yamuk.
Gitti gidiyor. Bir espri hazırlığındayız. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün Amsterdam'dayız ve kanalımıza hoş geldiniz.
Ne göstereyim. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, Avrupa'nın diğer yüzü de bu. Kanalda ölü kuşlar, çöpler var. Hiç iyi bakmamışlar buraya Amsterdam Belediyesi. Kazı yapmayı biliyor ama temizliği bilmiyor. Ne uyarıyoruz kendilerini. Oy yok.
Bebeğim ne diyorsun ya? Vallahi ben dedim biri mi geldi? Bana bir şey mi diyor? Kokular gelmeye başladı İnanç.
Kafa rahat. Ne yapalım? İçelim diyorlar. Burada yaşar mısın peki Burcu? Nasıl bir şehir? Nasıl buldun?
Yani bence yaşanacak bir şehir değil. Böyle gezeceksin, gideceksin sonra evine.
İki önemli kilise var bu arada. Bu o, o da Kirk. Dam Square'in orada daha sonra göreceğimiz önemli kilise de Nieuwe Kerk, yeni kilise anlamında.
Hmm.
Şimdi Red Light'a gireceğiz. Red Light'ta tabii fazla çekim yapamıyorduk ama tabii ki girişini e, çekebiliriz.
Iedereen maakt fouten, de vraag is, wat doe jij ermee? Is het
Şu an bulunduğumuz yer işte e, arka tarafı e, da gösterirseniz eskiden Amsterdam'dan gemilerin geldiği nokta burası, bir e, şehir kapısı, gümrük kapısı işlemindeymiş o zamanlar. Gelen mallar burada incelenir. E, vergisini verdikten sonra üzerine Amsterdam'ın simgesi olan hani bu e, şeyi kontrol ettik yükü anlamında üç tane X işareti konur. E, o üç şehrin simgesinin e, kontrol noktasından banklarda mesela bu bayrakta da görebilirsiniz X X X. Yani bu bir e, şu anda bir restoran olarak e, iyi bir restoran kendisi. Eskiden bir şehir kapısı, bir gümrük binası işlevini görmekteydi. X X'in şeyden geldiğini düşünür hani sex, yani red light'tan falan, onunla alakası yok.
İnanç sokak lezzetleri tadımlayacak mısın?
Yok ya, ben tadımlamam öyle şeyler.
Bu arada e, şehrin bu bölgesinde e, ilerler miyiz bilmiyorum. Yeni binalar var. E, Yahudi e, mahallesiymiş burası. Tabii deport edilen çok fazla insan olduğu için o insanların evini hani birebir kullanmamışlar. Yıkıp e, yerine yeni binalar yapmışlar. Burada mesela Amsterdam merkezde yani bir tane örneğini görüyoruz burada. E, gördüğünüz yeni bina sayısı ortalamanın çok üstünde oluyor bu mahallede.
Hiçbir masraftan kaçınmadık. Lokal rehber tuttuk. Sizler için arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Aa, cumartesi çiçeği alınmadı.
Ha evet, alalım. Şimdi Amsterdam'ın içlerine, derinlerine doğru ilerliyoruz. İnlerine giriyoruz arkadaşlar.
Şu anda hani bu saatten dolayı kapalı ama tahminim açıktır. Yani live dediğimiz e,
Bak yazıyor real.
burada bile hani çok fazla hani turist ağırlıklı bir mahallede bile normal yaşantı devam ediyor ve gördüğünüz gibi mahalle kütüphanesi, ara sokaklarda vesaire görebiliyoruz bu tarz şeyleri. Rahatsız çok fazla hani e, içen, etrafı kirleten insanlar olduğu için. Fakat yani ufak bir şehirde de yani mass turizm, kitle turizmi olduğu zaman maalesef belli bir bölge e, buna maruz kalabiliyor doğal olarak.
Arkadaşlar Red Light Street'ten geçtik. Korona dolayısıyla birçok işçi çıkarımı olmuş. Pek kimseyi göremedik.
Bir de sabah. <laughs> Yok, üzgün değilim. Bakalım artık. Şimdi mantarcılara gidiyoruz.
Arkadaşlarımızı kaybettik. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bulmamız lazım onları. İşte burada bizi götürürler. Çiğ çiğ yerler arkadaşlar. İspanyollar hep gelmiş. İspanyol ağırlıklı bir turizm. Şey, turist şeyi var. Şurada otçular var. Köklerini satıyorlar direkt. Ördekleriyle meşhur bir yer herhalde burası.
Sana alalım bir ördek.
Bir ördek alalım. Benim ördeklerim var da.
Eskiden burası liman işçilerinin geldiği daha düşük profil bir mahalle. İşte depoların falan olduğu. Şimdi burada da tabii insanlar hani e, gelenler tabii ki hani limanda hayat kadınları o ihtiyacı olduğundan dolayı işte red light bölgesi oluşuyor. Bir de e, alttan alta e, ot içiliyor burada. Yakın yıllarda seksen altıda videoda düzeltirsiniz yasal oldu diye biliyorum. Ondan önce kaçak içiliyor burada. Yukarıki kattan aşağı portakal yuvarlayarak alt kattakileri uyarıyorlar ve sandalye altındaki e, gizli bölmelere insanlar otları saklıyor polis baskını olduğu zaman.
Yine alkolsüz bir bölge herhalde. doksan beş euro.
Evet, yani mahalle dediğim gibi daha mutaassıp bir yer e, şeyine çeviriyoruz yavaş yavaş. Yani bu e, Red Light'ı kapatıp millet bahçesi e, açma konusunda da bir girişimimiz olacak. Yani burası bir aile yeri yapacağız.
Çok ot kokuyor ama ya. Beynim döndü vallahi.
Sana göre değil buralar.
Evet. Şimdi arkadaşlar Red Light'tan ana meydana doğru bir çıkış bulduk. Ee, burası Amsterdam'ın ana meydanı olsa gerek. Anıtlar, manıtlar, eski binalar hep burada. Şimdi onları yakından görelim. Ana meydan. Evet evet ya, her yer idrar ve amonyak kokusu.
Toplayanlarına.
Değil mi? Yerde izmaritler. Madame Tussauds. Ve ot kokuları eşliğinde bir çan sesi. Aa bak şey. Meşhur.
Ne?
Alışveriş merkezi.
O mu?
Ha? Kapısında kuyruk var. Gelin şöyle önüne doğru gidelim anıtın.
Aa, kuyruk var. Bakalım kapısına.
Anıtın önüne doğru gidelim.
Burası eski parlamento binasıymış kral kraliçe zamanında. Şurada Madame Tussauds. Neydi o ya bak. Şeyi falan var. Çok ilginç. Şurada merkez kilise var arkadaşlar. Tamam, şimdi Hollanda'nın meşhur patateslerinden tadımlayacağız. Burada herkese patates yiyin diyorlar. Patates fazlası var. Evet. Oo, caddeye bak ne kadar geniş. Kütahya'da o ya. <laughs> Avrupa'nın ilk borsası diyelim çünkü dünyanın ilk borsası Kütahya'da arkadaşlar. İnanmayın bu arkadaşlar. Avrupalılar her şeyimizi çalmaya çalışıyorlar. <laughs> Ayakkabıların hayırlı olsun. <laughs>
Soğanlı ve baharatlı mayonezli tavsiye ederim. Bir sürü sosu var ama orada tabii.
Dünyanın ilk patatesçisi.
Evet, şimdi benim bölümüme geldik. Yemek bölümü. Patates yiyeceğiz. Baharatlı sos e, önerdi Eray arkadaşımız. İnanç Bey, bugün çok şıksınız. Tişörtünüz nereden? Soğanlı patates denemesi yapacağız.
Ah, buyurun.
Yani öyle wow bir şey değil. Ama soğan falan olması ilginç tabii. Tabii dondurmuş patatesler kalın kalın kesilmiş. Ee, yani normal gibi geldi bana. Normal bir patates ama içinde böyle mayonez onlara has.
Bunu, bunu özel yapan şey sosu herhalde, soslar.
Evet, sosu bir de içinde soğan moğan var. O da bir garip bir tat katıyor.
Ara sokaklardan geziyoruz sizler için arkadaşlar. Bunda indirim dönemine denk geldik. dokuz doksan dokuza tişört var.
Bunun yanında bir tane daha patatesçi varmış.
Hı?
O da güzelmiş. Burada sıklıkla karşımıza çıkan bir e, dükkan Simit Sarayı.
Evet.
Her köşe başında var. Bizim Almanya'da o kadar çok yok galiba. Hatta var mı bilmiyorum.
Ve gene bir shopping center yapılmış. Ve kilise.
Burası geceleri korkunç oluyor mu Bremen gibi?
Hmm, olabilir. Peynirlere bak şuradaki.
Adamın teki bisikletiyle bira taşırken düşürdü. Evsiz adam da mundar ettin ya dedi, her şeyi dedi.
Buradan da biranın bisiklete taşınmaması gerekliliği öğrenmiş oluyoruz. Keşmekeşin bol olduğu bir şehir. Çok beğendim mi? Yani kategorime dahil edebilirim bu şehri. Sen ne düşünüyorsun İnanç?
Bakalım akşam görüşün ne olacak dönerken.
Yiyeceğim yemeklere bağlı. Tatlılara. Onun için geldim ben buraya açıkçası yani. Gençler için öneriyorum ben bu şehri. Bu şehrin yaşı bence yirmi ile yirmi dört yaş arası gençlere uygun. Smart Shop mesela, bu da bir Smart Shop yerlerinde. Burası biraz keşmekeş Smart Shop ama satılıyormuş arkadaşlar. Mantarı siz biliyorsunuz. Ben hani söylemeyeyim burada. Yıkılmakta olan bir bina. Bakın.
Yıkılmak istiyor ama yıkmıyorlar.
Yıkılmak istiyor ama yıkmıyorlar. Evet, aynen öyle.
Burada binalar gibi tabelalar da yamulabiliyor.
Tabelalar da yamuk.
O öne doğru eğik olmasını bilinçli yapıyorlar bu arada. Tepede, ya bunların çünkü merdivenleri çok dar. Tepede gördüğünüz kancalardan işte camları çıkartarak çerçeveleri yerinden eşyaları oradan sokuyorlar. Ya da eski şeylerde de, hani bu eski bölgede de ambar olarak kullanıldığı için tepedeki işte kancaya bir vinç sistemi gibi basit makineler sistemi kurup aşağıdan yukarı mal çekiyorlar. Fakat yana yatanlar o zeminden kaynaklı.
Bir kuyruk var. beşte kapanıyormuş. İnşallah beşe kadar cookie alacağız.
O kuyruk biter.
Bekleme yapmayalım, alan çıksın. Evet, tadımlamaya hoş geldiniz.
Amsterdam'a gelip bu siyah kokilerden yemeden dönmeyin.
Dükkanın ismi Van Stapele.
Fan. Şimdi tadıma geçeceğiz. Amsterdam sokaklarında siyah cookie.
Oo, değişik bir kutusu var.
Ve siyah koruması var. Oo, ikili ikili.
Hmm, bayağı iyi.
O daha sıcak.
Tabii ki.
Oo. Yani daha yemeden tadını hayal edebiliyorum.
Kokusundan çikolata kokusu geliyor.
Kokusundan. Hmm, inanılmaz.
İçinde beyaz çikolata.
Yan masanın hamburgerlerine göz diktik arkadaşlar.
Bu haller ne İnanç Bey?
Nasıl yiyeceğiz bunu ya?
Nasıl?
Güzel. Georgia. Şehrin bir diğer uğra, uğrak merkezi de arkamda gördüğünüz Kraliyet Müzesi. Buraya gelirseniz buranın içindeki pasajdan da geçip arkadaki yeşillik alana varmayı bir deneyin. Yalnız şehir arkadaşlar o kadar turistik ki yani burada yaşanmaz büyük ihtimal. Bir de turizmin amacı da hani kafa bulma falan olduğu için millet sersem sersem geziyor her yerde. Ve müzenin kuyruğu da çokmuş. Buraya giremeyeceğiz o yüzden. Artık sadece müze için geliş yaparız. Bak şuradan içeri girmiş olan şanslı insanların çekelim. Yüzlerindeki gülücüğe bakın. Of. Amma uzun mu sıraya bak. H E S koduyla mı geliyorlar burada da? Bak şurada açık hava e, resim yapma atölyesi var. Bahçeye bak. Ve yağmur bir Dutch kentine yağıyordu. Evet, Amsterdam'ın yağmuru meşhurmuş. Biz de yakalandık. Şu an bir ressam hanımefendinin dükkanının önündeki tentenin altına sığındık.
Yine bir kuyruktayız.
Sanki var ya, gizli bir topluluğun mekanına giriyormuş gibi. Şeye baksana. Binanın yanında. Evet arkadaşlar, Amsterdam'daki yolculuğumuz da böyle sona eriyor. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak? Çok yorucu bir gündü. Bir de hava da geç kararıyor. Şu an saat sekiz falan yani. Hala kararmadı. Şimdi treni yakalayıp Eindhoven'a geri döneceğiz. Bakalım, umarım bu bölüm beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.